Yağmuru dinle sevgilim. Bak, hayat yağıyor üzerimize. Bardaktan boşalırcasına. Sırılsıklam ıslahız. Üşümüşüz. İliklerimize kadar işlemiş yaşamak ağrısı. Savrulup gitmişiz. Günü kurtarayım derken dünümüzü kurşuna dizmişiz. Alışkanlıklarımız var. Alıştıklarımız var. Aşkı bir köşede unutmuşuz. Şimdi bizden arta kalanlardan derme çatma bir dostluk kurma çabasındayız. Tel örgülerin arasından bir kedi gibi sokulurken birbirimize ört diyorsun. Geçmişin üzerini ört. Aşkı es geç. Eskilerden bahsetme. Yaşanmış her şeyin üstünü ört. Örtülmüyor işte. Bitti demekle bitmiyor aşk. Seni böyle severken nasıl ayrılırdım? Nasıl giderdim senden? Oysa her geçen gün yabancılaşıyordu ellerin. Gözlerini kaçırmaya başladığında anlamıştım. Düşüyordum gözlerinden. Eski bir elbise gibi, kırılmış bir oyuncak gibi, hasta bir köpek gibi dışlanıyordum gönlünden. Gittim. Evet gittim. Sen kovmadan ben gittim. Senin gibi korkakça değil, bir mızrak gibi dimdik, mertçe gittim. Su katılmamış rakı gibi berrak ve net döküldüm gözlerinden. Bir orman yangınıydım seninle. Sensiz söndüm. Sana aşık olduğum gün mezarımdan kaçmıştım. Mezarıma geri döndüm. Keşke yaşamak ağrısını unutup yüzümüzü güldürebilseydik. Cehennemimize bir avuç cennet, kurumuş toprağımıza su, okyanusumuza bir kara parçası olabilseydik. Olamadık. Aşk için ıslanmak gerekiyordu. Biz ıslanmadık. Islanamadık. Ne kaldı bizden geriye? Küllenmiş bu ateşten yangın çıkması mümkün mü? Değil elbette. Onca yasağa, onca tuzağa rağmen eski aşıklar dost olur mu sence? Neyse, sen boş ver bunları. Yağmuru dinle sevgilim. Yağmuru dinle. Bak aşka davet ediyor ince ince.
Öfkeyle çekilir ayrılığın pimi. Kırgınlık yürekte infilak eder. Anılar saçılır her yere. Aşk biter. Kimi dostça, kimi düşmanca biter. Canından çok sevdiğin en can alıcı yerinden vurur. Kimsenin bükemediği bileğini ayrılık büker. Gözünden sakındığın sevgili el olur, ellerin olur. Aşk biter. Kimi gururla, kimi utançla biter. Susmaz sanılan o sihirli şarkı susar. Bir uçurum çiçeği bir sabah intihar eder. Şarkının ortasında gitarın telleri kopar. Aşk biter. Kimi kahkahayla, kimi gözyaşıyla biter. Ağlar rıhtım taşları, ağlar martılar. Gözyaşı yanağa değil, yüreğe düşer. Hayatınızı yüklediğiniz bir gemi uzaklaşır limanda. Yağmuru dinle sevgilim. Bak, hayat yağıyor üzerimize. Bardaktan boşalırcasına. Sırılsıklam ıslahız. Üşümüşüz. İliklerimize kadar işlemiş yaşamak ağrısı. Savrulup gitmişiz. Günü kurtarayım derken dünümüzü kurşuna dizmişiz. Alışkanlıklarımız var. Alıştıklarımız var. Aşkı bir köşede unutmuşuz. Şimdi bizden arta kalanlardan derme çatma bir dostluk kurma çabasındayız. Ama şunu bil ki gülüm, sen bende hiç bitmedin. Ne aklımdan, ne gönlümden gitmedin.
Sen bende daha bitmedin ki, gönlü güvercinli kadın. Sen bende daha bitmedin ki, gönlü güvercinli kadın.
Artık anladım ki her nehir denize kavuşamaz. Her kurşun on ikiden vuramazmış meğer. Herkes aynı sever, herkes aynı yanar sandım. Hiçbir acıya eyvallah etmeyen ben kahretsin. Biz senin acınla yıkıldım kaldım. Biz senin acınla yıkıldım kaldım. Yıkıldım kaldım.